Merhabalar, ben Profesör Doktor Fatma Ebru İkiz. Buca Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bugün sizlerle çağımızın çok önemli bir olgusu olan dijital bağımlılık hakkında paylaşımda bulunacağım. Fakat önce hani bağımlılığın ne olduğu ile ilgili aşağı yukarı bir bilgi vermek istiyorum. Bağımlılık bir bireyin bir nesneyi ya da maddeyi kullanmaya başlaması, bir eylemi gerçekleştirmeye başlaması ve ardından bunu giderek arttırması, üzerinde kontrolünü yitirmesi, hayatında çeşitli işlevselliklerde bozulma meydana gelmesine rağmen kullanım kontrolünü yitirmesi ve bunun sonucunda da artık o madde, nesne veya o yaptığı eylem ya da davranış olmadan sanki hayatını yürütemeyeceğine dair bir inancın oluşması ve bağlantılı alışkanlıkların meydana gelmesi durumudur. Peki bu hani nasıl oluyor? Hani neden bizler bağımlı oluyoruz ve bu durumu nasıl engelleyebiliriz? Bunlarla ilgili de konuşmamın devamında sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle bağımlılık durumunda neler oluyor ona bir bakalım. Bilinçli irade kaybı yaşanıyor. Kişilerin çünkü zihni sürekli o madde ya da nesneyle ya da yapmış olduğu eylemle meşgul oluyor. Onunla ilgili hayaller kuruyor, planlar yapıyor ve dikkat odağı ona yöneliyor. Dolayısıyla bu paralelinde çok ciddi duygu durum değişiklikleri getiriyor. Yani daha sakin, daha toleranslı, daha empatik olan bireyler çok fevri, işte çok öfkeli, çok sabırsız, çok çökkün veya sıkkın hale gelebiliyorlar. Dolayısıyla bu duygu durum düzensizlikleri ve değişiklikleri insanların çok sevdiği insanlarla ve hayatındaki önemli kişilerle çok ciddi çatışmalar yaşamasına yol açıyor. İnsan eşine, aile bireylerine, öğretmenine veya sorumlu olduğu iş hayatındaki kişilere yalan söylemeye başlayabiliyor. Onları kıracak şekilde davranmaya başlayabiliyor. Ve özellikle hani dijital bağımlılıklar açısından konuşacak olursak işin içinde bir takım maddi boyutu olan e, bağımlılıklara da yönelindiyse o zaman e, anlamsız ve e, hesabı verilemeyen para kayıpları da mesela başlıyor. Dolayısıyla ne görüyoruz? Hani biz kişide çok ciddi bir işlevsellikte bozulma görüyoruz. Ve kişi aslında başlangıçta belirlediği zamandan giderek daha fazla o etkinliği göstermeye başlıyor. Buna tolerans gelişmesi adını veriyoruz. Ve bunu yapması engellendiğinde, bunu yapması durdurulduğunda da çok ciddi yoksunluk belirtileri görüyor.
e, ve yaşatıyor. Bunlar hem fiziksel olabilir, hem ilişkisel olabilir, hem de içsel psikolojik yoksunluk belirtileri olabilir. E, ve nüksler başlıyor tabii. İşte bir engellenme veya ötelenme e, olduğunda, e, kullanımı durdurmaya çalıştığında ya da baskılamaya, kontrol etmeye çalıştığında da e, kişi e, nüks ediyor bu ve e, tekrar tekrar hani bırakmaya yönelik girişimlere rağmen, başarısız bir sürü girişime rağmen tekrar kullanımı sürdürdüğünü görüyor. E, bu şey yalnız e, çok ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Yani bu tür bir süreç nasıl sonuçlara yol açar diye baktığımızda tabii ki kişinin gerçek yaşamla bağlarında zaman içerisinde kopmalar, e, gerçek yaşamdaki etkinliklerde e, sıkılmalar, e, bunu boş görme, hani bir boşluk hissi, e, anlamsızlaşması, bir e, bağ kuramama gibi e, durumlara yol açtığını da görüyoruz. Dijital bağımlılıklara baktığımızda da e, aynı maddesel bağımlılıkların yarattığı etkiyi, yani işte bir esrar kullanımının, bir alkol kullanımının, bir nikotin kullanımının bireyde e, nasıl bir fiziksel ve e, ruhsal harabiyet yaratıyorsa aynı harabiyeti vücudun kimyasında yarattığı görülüyor. Fakat bu nasıl oluyor diye baktığımızda da bu sefer işin içine dijital medya araçları ve teknoloji kullanımı giriyor. Tabii ki bunlar neler? Hani hayatımızın işte vazgeçilmezleri olduğu son e, özellikle üç yıl içerisinde e, akıllı telefon, işte bilgisayarlar, tabletler, işte e, hatta televizyonların bile yerini aldı ama hani hala televizyonlardan da bahsedilebilir. İşte video oyun konsolları, ondan sonra e, ve bağlantılı hani bütün dijital ve teknolojik e, araçların e, her gün düzenli bir şekilde e, iş için, eğitim için, okul hayatı için zorunlu kullanımın dışında kalan yaşamımızı sürdürdüğümüz sürenin üç saat ve fazlasında kullanım görülüyorsa ve bu kullanımda kişinin gerçek yaşamdaki bütün işlevselliklerinde bozulmalar zaman içerisinde giderek artmaya başladıysa ve bu olumsuzluklara rağmen e, olumsuz ilişkilere ve kendisinin işte ruhsal, psikolojik, sosyal, ekonomik e, veya iş hayatı açısından da e, problemler yaşamasına rağmen hala sürdürmesi görülüyorsa o zaman burada bir dijital bağımlılık olduğundan bahsedebiliriz. E, dijital bağımlı neden olunuyor? E, bunun içinde üç temel faktörden bahsedebiliyoruz. Bunun birincisi kişiye özgü faktörler, diğeri çevresel faktörler, diğeri de zaten dijital medya araçlarını içeren faktörler.
E, kişiye özgü faktörlere baktığımızda bütün alan yazında genel bulgular şunu söylüyor. Eğer kişi kendini daha fazla hani içsel olarak bir boşlukta, bir yalnızlıkta hissediyorsa ya da fiziki olarak gerçek bir yalnızlığı varsa, işte çok ciddi bir takım e, aşamadığı, tolere edemediği travmatik yaşantıları mevcutsa, özgüven düşüklüğü, benlik saygısı düşüklüğü varsa, okulda ya da iş hayatında bir yoğun başarısızlığa maruz kaldıysa, e, sosyal ilişkilerinde kendini rahatlıkla ifade edemiyorsa veya tam tersi hani çok aşırı sosyal ilişkiler sahibi olmaya yönelik bir takım arzuları varsa, ya, yani ya böyle aşırı narsistik eğilimler ya aşırı antisosyal kişilik bozukluğu ve benzeri eğilimler varsa ama genel olarak hani bir engellenme, bir baskı, bir mutsuzluk durumu kişide e, hakimse e, ve özellikle de aile içi ilişkilerde, yani seven, sevilen, hayatındaki önemli olan kişilerle ilişkilerinde bir sorun algısı varsa ve bununla baş edemediğini düşünüyorsa bu kişilerde e, dijital bağımlılık daha yüksek olarak saptanıyor. E, çevresel olarak baktığımızda da e, zaten hani işte e, bulunduğu ortama uyum sağlama e, için akranlarından ya da çevresinden baskı gören, işte ne bileyim zorbalığa maruz kalan e, bireylerde daha fazla görülüyor. E, kendisi olarak bulunduğu toplumda ya da ortamda kabul görmediğini düşünüyorsa, kendini olduğu gibi ifade edemiyorsa ve başkalarına ait olmak için hani bazı şeyleri yapması gerektiğini düşünüyorsa ve dijital medya araçlarıyla e, sosyalleşebileceğini, orada bir açılım bulabileceğini, orada bir aidiyet, bir rol, bir statü edinebileceğini düşünüyorsa, o zaman e, çevresel koşullarda bunu e, getiriyorsa kişide dijital bağımlılık eğilimi daha fazla görülüyor. Ama bunun dışında özellikle hani pandemi öncesi ve sonrasını değerlendirecek olursak, pandemi öncesinde biz hani internetin problemli kullanımının insanlara verdiği zararlardan ve hani bunların nasıl daha düzelebileceğinden bahsederken, bugün artık dijital bağımlılıktan konuştuğumuza göre demek ki çok ciddi çevresel bir şeyler değişti. E, bu da tabii ki hani pandemi sürecinin getirmiş olduğu hani işte zorlanmalar, işte baskılar, engellenmeler, kısıtlanmalar ve hani insanların dört temel ihtiyacını tatmin etmek üzere e, harekete geçmesi oldu. Hani bunlar da tabii ki işte ait olma ihtiyacı, e, güç sahibi olma ihtiyacı, özgürlük ihtiyacı ve eğlenme ihtiyacı. Dolayısıyla hani bu çevresel engellenmeler, kısıtlanmalar, baskılanmalar insanların bu ihtiyaçlarını karşılamalarını sabote ettiği için dolayısıyla insanlar bunları karşılayabilecekleri platformlara daha fazla tabii ki yöneldiler. Bir de e, otomatikman hani iş ve eğitim süreçlerinin çok hızlı bir şekilde E, dijital platformlara entegre olmasıyla da dijital araçlar e, çok küçük yaştan itibaren çok e, büyük yaştaki bireylerimize kadar herkesin hayatına çok hızlı bir şekilde entegre oldu. E, ve dolayısıyla bu da günlük kullanım sürelerini arttırdı. E, dolayısıyla günlük kullanım süresi arttıkça, e, hatta son iki bin yirmi iki bulgularına baktığımızda da e, üç saat ve fazla kullanan bireylerde özellikle e, bırakamama oranlarının arttığı, beş saat ve fazla kullanan bireylerde e, nüksetme oranlarının arttığı, e, yedi saat ve fazla kullanan bireylerde artık e, olumsuz duygu durumların çoğalmaya başladığı ama artık dokuz saat ve fazla kullanıyorsa o bireyin zaten günlük gerçek yaşamda hayatın akışını bozduğu da saptanmıştır. Dolayısıyla hani sosyal destek kaynaklarından yoksunluk, işte aile içi ortamın çok da sağlıklı olmaması, işte ailede farklı bağımlılığı olan bireylerin olması, işte sosyal ekonomik açıdan dezavantajlı koşullarda bulunma, işte akran ya da çevre baskısına ya da zorbalığına ya da siber zorbalığa maruz kalma gibi çeşitli çevresel faktörler de tabii ki dijital bağımlılığın oluşmasına ve sürdürülmesine katkı sağlayan unsurlar. Bir diğer önemli konu da demin bahsettiğim üçüncü nokta, o da dijital platformların içerikleri. Burada da içeriğin özelliği çok önemli. Ayrıca süreci ve erişebilirliği çok önemli. Üçüncü olarak da pekiştirme ve ödüllendirme süreci çok önemli. İçeriklere baktığımızda insanlar neden dijital platformdalar? Alışveriş için, eğlenme için, öğrenme için, ne bileyim işte bazıları oyun oynamak için veya farklı işte patolojik unsurlar görüyoruz, işte kumar, porno ve benzeri ve pek çok etkinlik için de dijital medya araçlarının kullanıldığı görülüyor. Bu içeriklerde insanları onun bağımlı kılan neler var diye bakıldığında da çok ciddi şeyler tespit ediliyor. Bu içerikler merak uyandırıcı ve hareketli, interaktif, uyaranlar içeren, kişiyi aktif kılan, kişinin o içerikte belirli bir kontrolü olmasını sağlayan, o içerikte ne yaparsa sonrasının ne olacağına dair öngörüsünü, kontrolünü de kendisinde sağlayan çok farklı içerikler. Dolayısıyla bir kere girildi mi insanı sürüklüyor. Bir diğeri süreç ve erişebilirlik. Zaten zaman ve mekandan sınırsız olarak hiçbir engellenmesi veya sıkıntısı olmadan her yerden hani buna erişilebildiği için ve artı Kendimizi istediğimiz olarak orada ifade edebildiğimiz için, yani kimliğin saklanabilmesi, istediğin kimliğe bürünebilmek, işte avatar geliştirebilmek ve benzeri hani imkanlar da sağlaması dolayısıyla insanlar bu süreçlere daha fazla entegre oluyorlar. Bunun dışında bu süreç ve erişebilirlik açısından kişilerin bir şeye eriştikten sonra başka bir şeye de erişebilme olanağının olması, hayatında gerçek yaşamda sağlayamadığı parayı belki kazanabiliyor olması, sanal ya da gerçek bir para, sanal ya da gerçek bir statü, işte sanal ya da gerçek bir nesne, bir geri bildirime erişebiliyor olması dolayısıyla insanların dijital medya platformlarında e, belirlediğinden ya da planladığından daha uzun sürede kalıp e, orada e, daha çok vakit geçirmesine ve zaman içerisinde de bunun bağımlılığa dönüşmesine yol açan çok ciddi faktör. E, pekiştirme unsurları açısından ve pekiştireçler açısından baktığımızda da zaten dijital medya e, platformlarının bütün içerikleri e, sürekli e, değişken, aralıklı ve oranlı pekiştirme e, ilkeleriyle aslında yazılımlar oluşturulduğu için insanların e, kendilerinin genelde meşgul olduğu e, anahtar kelimelerle bağlantılı olarak onlara sürekli bilgi ve uyaran gönderiyor. Ve kişileri bulunduğu platformda daha fazla bulunmaya, daha çok bulunmaya, onunla bağlantılı farklı platformlarda da bulunmaya teşvik edici unsurlar kullanıyor. İşte küçük, hiç beklenmedik zamanlarda hiç beklenmedik mesela tatlı mesajlar gelebiliyor. Böyle tatlı hediyeler gelebiliyor. Kişilerden istendiği davranışı gösterdiği takdirde bir ödül kazanmış algısı hissedecek şekilde işte ışıltılar, notlar, yıldızlar ya da işte seviye atlamalar, işte karakterine bir şeyler katmak gibi pekiştireçler sağlıyor ve dolayısıyla kişiler hayatlarında hani o birincil pekiştireçleri doğrudan yaptıklarına bağlı olarak, orada göstermiş oldukları performansa bağlı olarak, orada sergiledikleri kimliklere bağlı olarak edinmiş oldukları için tabii bunu yapmaya devam ediyorlar. Buradaki diğer ikincil kazançlar da yine pekiştireç oluyor. Bunlar da eğer demin bahsettiğim gibi kişinin kendi hayatında olumsuz giden bir şeyler varsa bunların durdurulmasına yol açıyor. Kişinin bunlardan kaçınmasına yol açıyor. Olumsuz duygulardan arınmasına yol açıyor.
İstemediği kişilerle ilişki kurmayla ilgili, istediği kişilerle bir arada olmakla ilgili ya da e, kendi sosyal çevresini kendisinin belirleyebilmesiyle ilgili kişiye güç ve kontrol sağladığı için de tabii ki kişiye ikincil kazançlar sağlıyor. Kişi orada gerçek hayatta sergileyemediği rolleri sergilediği için orada bir e, sanal e, güç sağlıyor ona, bir özgüven sağlıyor. Orada kendine bir açılım buluyor, bir benlik saygısı sağlıyor. E, Kişinin işte okul performansı, iş performansından istemiyorsa eğer ya da günlük hayatta yapamayacağını düşünüyorsa bundan uzaklaşmasına yol açacak bir takım kazançlar sağlıyor. Ee, ve bunun gibi e, çeşitli ikincil kazançlarla kişiler e, bu dijital medya platformlarında bulunmaya devam ediyorlar ve böylece de tabii giderek bağımlılık da artıyor. E, bağımlılıkla baş etmek için hani ne yapmak lazım? E, kişilerin etkilerine bakmamız lazım ki bu etkileri arındıracak önerilerde bulunmamız lazım. En çok yaşadıkları olumsuz etkiler uyku düzeninde bozulma, yeme düzeninde bozulma e, ve kas, eklem veya e, psikomotor ya da algısal, hani görme ve işitme ile ilgili bozukluklardaki artışlar. Dolayısıyla bizim de demek ki kendimizde, gencimizde, çocuğumuzda, yaşlımızda dikkat etmemiz gereken önce mineral içeren sağlıklı beslenmeye de- devam etmek, uyku düzenini korumak, kişilerin fiziksel egzersiz yaparak veya işte dijital medya araçlarını kullanım ortamlarında onların bedenlerine zarar vermeyecek çeşitli araç gereçlerle bunları yapmalarını sağlamakla ilgili mesela öncül önlemleri alabiliriz. Ama bunun dışında esas yapmamız gereken artık teknoloji çağında yaşadığımız için bu gerçekliği kabul etmek, bununla yaşamayı öğrenmek. Yani dolayısıyla e, siber güvenlik kurallarını öğrenmek, öğretmek, dijital medya araçlarını hangi amaçla kullanıyoruz biz? Bunu ne kadar kullanmalıyız? Burada bir amaç yönetimi, bir zaman yönetimi e, sistemini kişinin hayatına aktarması gerekiyor. Ve özellikle de hani e, burada gerçekten kişinin kendi hayatını kontrol edip bir öz düzenlemeye gidebilmesi için içselleştirmesi gerekiyor bunu. E, zorunlu dışarıdan baskıyla yapılabilecek şeyler değil bunlar. Yani çocukların bunları kendi içsel olarak kendileri için istemeleri gerekiyor. Dijital medya araçlarına mesafe koymayı, dijital medya araçlarında kullanım sürelerini kontrol etmeyi mesela içsel olarak kendileri hani istemeli, bunu sağlamalıyız. Dolayısıyla burada dikkat edeceğimiz en önemli şey ne? Gerçek yaşamdaki bağları korumak, aile içi yüz yüze bağları güçlü kılmak, çocukların spor, sanat ya da çeşitli e, hobi ve iş uğraş faaliyetleriyle ve gerçek yaşamdaki eğitim okul faaliyetleriyle güçlü bağlarının olmasını ve orayı anlamlı bulmasını, kendini oralarda değerli bulmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için de tabii bütün eğitmenlerin, öğretmenlerin, velilerin hepsinin çok birlikte bir işbirliği yapması gerekiyor. Bunun dışında kullanım ortamları, kullanım süreleri, kullanım amaçları düzenlenebilir.
E, ve e, gerçek yaşamdaki etkinlikleri yaptıktan sonra mesela kullanım için zaman ayrılabilir. Çünkü çok mantıklı bir akıştan bahsedeceğim size. Yani bizim yaşayabileceğimiz zaten her gün uyandığımızda hani topu topu bir yirmi dört saatimiz var. Fazla bir şeyimiz yok. Bunu arttıramıyoruz, azaltamıyoruz. E bunun zaten yedi sekiz saatinde uyusak, yedi sekiz saati de zaten eğitimle geçse ve zorunlu olsa bu gitti zaten on altı saat. Geriye ne kaldı? E bizim kendi kişisel hijyenimiz, eğlenmemiz, ilişkilerimiz, işte yememiz, içmemiz, e, ne bileyim işte evimizin temizliği e, ve ne bileyim ütü falan, hani böyle günlük yaşam sorumluluklarını bir düşünün. Çocukların ödevleri, işte sınavlara hazırlık süreçleri, bütün bu gerçek yaşam etkinlikleri ne bizim zaten zaman ayırabilmemiz için o kadar az vaktimiz kalıyor ki. Eğer üç saat ve daha fazla biz dijital medya araçlarına zaman ayırırsak ve bunun giderek kontrolünü yitirirsek, e, dolayısıyla dijital medya bağımlısı olmamamız kaçınılmaz ve günlük yaşam aktivitelerinde de sorunlar yaşamamız kaçınılmaz. E, son bir vurgu olarak da şunu söylemek istiyorum. Yine tüm dünyada e, ve ülkemizde de yapılan iki bin yirmi iki araştırma sonuçlarına göre e, sorumluluk düzeyleri yüksek, e, duygusal olarak daha dengeli bireyler ve e, dışa dönük olup da ilişkilerini de düzenleme konusunda güçlü bireyler e, dijital bağımlılık açısından e, daha güçlüler ve e, dijital bağımlılık psikolojik iyi oluşla negatif ilişkili, başarıyla da negatif ilişkili. Yani bu ne demek? Eğer dijital bağımlılık düzeyi artarsa bu insanın psikolojik iyi oluşuna da zarar veriyor ve gerçek hayattaki başarısına da zarar veriyor. O yüzden bu bilinçle hayatınızı düzenlemenizi ben öneririm. Hepinize mutlu, sağlıklı günler ve yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.